Gerçeği söyle.
Gerçeği söyleyeyim mi?
İlk görüşte aşka inanır mısın?
Yapacak bir şey yok yani. Bilmiyorum ki ne yaparım ki?
Düşün, düşün. Cevap verme, düşün.
Şöyle bir bakış atıp sana. Ben, ben sana sorayım onu. Sen cevapla.
Mesela ak... <laughs> Herkese merhabalar. Ee, ben Erdem.
Merhabalar, ben de Burak.
Bugün e, elimizde bazı sizden gelmiş sorular var. E, bu soruları birlikte sizin için yanıtlamaya çalışacağız. Tamam.
Hadi bakalım.
Gördüğünüz gibi moderasyon bana bana ait.
Neler gelmiş. Sen varken.
Aa, sana direkt ilk soruyla başlıyorum o zaman.
Evet.
Dizide en çok kime gülüyorsunuz? Neden?
Herkese gülüyorum.
Herkese gülüyorsun.
Evet. Herkese gülüyorum. Gerçekten herkese gülüyorum. Çünkü herkesin belli noktalarda çok komik yaptığı şeyler var.
Hı hı. Politikayı düşünüyor musun?
Politikayı düşünmüyorum.
<laughs>
Oyunculuktan devam edeceğim inşallah.
Yakın meslekler diye.
Sen peki ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ben e, düşündüm sen cevap verirken. Ben de ben herkes artı Günay Karacaoğlu demek istiyorum. Yani biraz politika artı Günay Karacaoğlu'na çok gülüyorum.
Evet. O plus, evet doğru.
Yani böyle çok başka bir yerden baktığını düşünüyorum bence bütün mevzulara.
Evet.
Ve çok eğleniyorum. Hiçbir şey yapmasına gerek yok. Durup bakması beni güldürüyor zaten. O zaman ikinci soruya geçiyorum.
Evet. Evet. Buyurun.
Zekeriya Usta'nın mı yoksa Arif Usta'nın mı elinden kebap daha lezzetli?
Allah şu an Zekeriya Usta'nın e, ekmek kapısı orada olduğu için şey diyorum.
Ekmek kapısı. Evet.
Zekeriya Usta diyorum ben.
Ben de kesinlikle e, Burak'ın tercih ettiği yolu tercih edip ekmek kapım olan Arif Usta'dan e, yola devam edeceğim. Arif Usta diyorum. Buradan sanırım ikisi de lezzetliye çıkıyor.
Evet.
Yani bana zor bir soru sorabilir misin?
Başarılı ikisi de. Sorarım.
Dinliyorum.
E, müzikle alakalı sorayım o zaman.
Aha.
E, Red Hot Chili Peppers'tan ayrılan bir gitarist vardı. John Frusciante diye bir adam. Kaç yıl sonra tekrar geri döndü. Hatta bu yıl döndü. Kaç yıl sonra geri dönmüştür?
Ya ben bunu en fazla atarak cevap verebilirim.
Tamam.
<laughs> on iki.
At. Güzel attın ama onda aslında.
Ah be.
on, o iki yılda kaçırdın.
Ah be.
Evet. Şimdi sen mi bana soruyorsun?
<laughs> Evet, ben sana, ben sana kendimin bile tam olarak cevabını bilmediğim bir soruyu soracağım şimdi.
Zor soru. Sor. Eyvah.
Bir grup arkadaşla, görüyor musun bak soruda bir uğursuzluk var ama yine de soracağım.
Aman.
Bir grup arkadaşla beraber, herkese soruyorum bu soruyu.
Hocam ne yapıyorsun?
Bir e, geziye gittiniz ve o gezide bir mağaraya girdiniz.
Evet.
E, mağarada ilerlerken zelzele bir şey oldu ve giriş yolunuz çöktü.
Evet. Tamam. Tamam.
Ve sadece o giriş yolunda bir insanın geçebileceği kadar büyüklükte bir delik var.
Tamam.
Aranızda da kilolu bir arkadaş var. Bir anda gaza geldi, koştu koştu can havliyle hop deliğe atladı ve sıkıştı orada. Yani adamı itsen dışarı çıkmıyor, çeksen geri gelmiyor.
Olmaz. E ne yapacağız?
Ne yaparsın? Hava seviyesi de gittikçe azalıyor.
Yapacak bir şey yok yani. Bilmiyorum ki. Ne yaparım ki?
Düşün, düşün, cevap verme, düşün. Sen on kişisin.
Tamam.
on kişinin hayatı mı, bir kişinin hayatı mı?
Buradaki soru bu aslında.
Ne yapacağım? O adamı öldüreceğim diyorsun o zaman.
Ben hiçbir şey diyemiyorum. Ben bu soruya yıllardır cevap veremiyorum.
Ben de vermiyorum. Pas hakkımı kullanmak istiyorum bu soruyla alakalı.
Evet. Ben de kendi, kendi sorduğum soruya pas ama gerçekten zor bir soru bu.
Zor, evet.
Karşı ailede en sevdiğiniz karakter hangisi?
Azra. Çünkü karşı ailede.
Çok ac- acayip mantıklı bir soru.
<laughs> Ama karşı ailede yani sonuç olarak karşı ailede yani.
Çok, evet, evet doğru.
Hani bir de sen.
Doğru, doğru.
Çavi.
Ben direkt e, cevabım Zola oluyor.
Sola.
En sevdiğim karakter.
Ben de Çavi diyorum. Vazgeçtim Azra'dan. Çavi olarak düzeltiyorum.
Evet, biz yolumuza böyle Xavi ve Zola olarak devam ediyoruz.
Evet.
Sette en hiperaktif kim? Komik şeyler oluyor mu?
Çok oluyor ve en hiperaktif bence sensin.
Diyorsun.
Ben enerjine hayranım yani. Enerjin hiç bitmiyor. Ve süper.
Sa sağ ol canım. <laughs> Abi, halbuki evet, sağ ol.
Ya bu kötü, kötü anlamda demiyorum. Enerjin hiç bitmiyor ve güzel motive ediyorsun beni de. Düştüğüm zamanlarda yorgunluktan o noktada şöyle bir bakış atıp sana tamam kardeşim ben de geliyorum seninle diyerekten devam ediyorum kaldığım yerden.
Eyvallah. Eyvallah. Çok çok uta- utandırdın beni.
Peki sen utanma canım. Gerçekler bunlar. Peki sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Yani sence en hiperaktif kim?
Benim bu soruya şöyle bir cevabım var. Setimizdeki en hiperaktif insan sevgili yönetmenimiz Deniz Yılmaz diye düşünüyorum.
O da bak evet.
Değil mi?
O da, onun da en- en- enerjisi asla bitmeyen süper.
Setin her yerinde kendisi. Asla bitmiyor. Her yerde, her şeyle ilgileniyor. Herkesle konuşuyor. Yani üç yönetmen gücünde geziyor bir setin içinde.
Evet.
Komik olaylarla ilgili de şöyle düşünüyorum. Yani bizim sette şu an galiba hani kahkaha yüzünden sahnenin kesilmesi bir normal normale döndü. Hani zaten evet.
Evet, evet, evet. Artık olan olan bir şey bu. Hani biz de kabul ettik durumu.
Hani
Ee, gülmemeye gayret ediyoruz ama gülüyoruz çoğu zaman.
yapacak bir şey yok.
Böyle bir durum.
Evet. O zaman diğer soruya geçiyorum.
Tamam, geç.
Pizza mı pide mi?
Vallahi pizza diyeceğim ben ya.
Ya ben de pizza diyeceğim.
Ben pizza diyeceğim. Hem İtalyanım hem de en azından hayatımın şu döneminde pizza diyeyim.
Vallahi pizza. Evet. Ee, İtalyanlığımızın hatırına, karakterlerimizin İtalyanlığının hatırına.
Evet.
Bir de aslında bence aynı şey onlar.
Ama bir kavurmalı kaşarlı da o da olur yani.
Evet. Ya da mesela sucuk, benim çok çılgın bir pide zevkim var. Sucuklu, yumurtalı, kaşarlı.
Yok ve çok da şey değil.
Çok yani işte onu
Yok canım gayet iyi. E- e- Yani bence okey yani o.
evet, biraz böyle çocukluktan kalma bir şey galiba.
Ya ben kavurmalı kaşar diyorum ya. Saldım pideyi şu an. Ben kavurmalı kaşar pide diyorum abi.
Pide diyorsun.
Evet.
Ben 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 pizzadan devam ediyorum ama bence ikisi aslında aynı şeyin İtalyancası ve Türkçesi gibi. Evet.
Evet, aynen.
Kimseyle paylaşmadığınız küçük bir yeteneğinizi burada paylaşabilir misiniz?
Dans ediyormuşum falan mesela.
<laughs>
Yok öyle bir yeteneğim yok yani.
Vardır.
Vallahi bilmiyorum. Ben, ben sana sorayım o. Sen cevapla ben düşüneyim.
Mesela aklına gelir belki.
Bakayım belki.
Ankara oyun havası <laughs> falan diyor. Yok, düğünlerde beni görenler onu biliyorlardır. Şey mesela e, küçüklüğümde hatta bir dönem o oradan gideceğimi de düşünüyordum. İyi çizerim. Ama bu aralar bunu sadece senaryoların üstlerine, kenarlara, köşelere yapıyorum mesela.
Hı. Hı.
Hani bu kimseye söylemediğim bir yeteneğim midir?
Ben bile görmedim mesela evet.
Evet yani aynen.
Kimseye söylemiyormuşsun. <laughs> Valla benim yok ya. Vallahi yok. Yani ne var ki acaba? Çok iyi temizlik yaparım.
Harika bir vücut perküsyoncusu. Ben söyleyeyim onu.
Aa, aa evet. Aa evet.
İnanılmaz bir vücut perküsyoncusu.
Evet, her şeyden ses çıkartabiliyorum.
Yani her şeyi çalabiliyor.
Evet.
Yani böyle oturuyoruz.
Evet.
Geçen gün berber dükkanını çaldı enstrüman olarak. Yani bence kimseye bahsetmediğin gizli yeteneğin bu olabilir.
Evet. Olabilir. Yani kimseye bahsetmiyorum da herkes görüyor zaten diye <laughs> aklıma gelmemiş olabilir. Şey, ben de çok sıkılıyorum o hareketimden. Yani o yılların verdiği bir alışkanlık ne yazık ki. Yani her şeyden bir şey falan böyle bacaklarımdan, her taraftan bir şey. Evet, o olabilir.
Evet, bence öyle.
Çok sevdiğim bir özelliğim değil ama. Çünkü biraz kafa şişirdiğimi düşünüyorum.
İyi çaldığın için bir beis görmüyorum. Devam ediyorum o zaman.
Evet, devam edelim.
Evet, bu soruyu da atlattığımıza ne demek?
Teşekkür ederim beni aydınlattığın için. Artık soru, bu soruya verebilecek bir cevabım var.
Ne demek?
Direkt vereceğim artık.
Bundan sonra röportajlarda arkanda bekleyeceğim ben seni.
Süper. Süper. İsterim abi. İhtiyacım var böyle bir şeye. Tamam.
Bu akşam T V başında Gençliğim Eyvah seyredecek olanlara söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet. Var.
Evet.
Ee, hepsini çok seviyoruz. Çok teşekkür ederiz. Gerçekten bizi destekledikleri için. Bence çok iyi bir başlangıç da yaptık. Devamı da gelecek. Gerçekten çok iyi bir ekibiz. Bunlar çok klişe laflar gibi olsa da ben gerçekten e, hayatımda en keyif alarak oynadığım ve en keyifli şekilde sete geldiğim çalışmalarımdan biri olabilir bu da.
Hı hı.
E, o bağlamda umarım uzun soluklu olur. Umarım desteklerinizi e, bizden esirgemezsiniz ve güzel, tatlı bir iş çekmeye devam ederiz.
Ben artı bir Burak diyorum. Bir de e, şey demek istiyorum. Sağlam yerlere oturun. Öyle e, sallanan sandalye falan olmasın. Kahkaha atarken düşüp aman bir yerinize bir zarar vermeyin.
Evet.
Bunu söylemek istiyorum.
Kuşlar ya. Kuşlar bizi bitirdi.
Kuş, evet.
Vallahi bu kuşlardan nedir benim çektiğim ben bilmiyorum artık yani. Her lafın arasına kuş giriyor ya. Evet, pardon. Özür diliyorum hepinizden.
Biraz böyle duygusal bir soru. Arkadaşın için neleri göze alırsın?
Vallahi her şeyi göze alırım.
Değil mi? Öyle oluyor.
Benim ya benim hiç zaten kemik kadrom var. Öyle bir çocukluktan beri. Hiç değişmedi. Değişmez de zaten bu saatten sonra. Onlar için her türlü her şeyi yaparım.
Evet, ben de aynı cevabı vermek istiyorum. Yani bütün sınırlarımı e, görmediğim için hani yani neredeyse her şeyi yaparım diyebiliyorum ama ilk düşüncem benim de bu oluyor. O zaman çok net bir cevabı vardı. Diğer soruyla devam ediyorum.
Tamam.
Bu da bağlantılı bir soru gibi. Arkadaşının yaptığı hangi hataları affedersin? Kırmızı çizgin nedir arkadaşlık konusunda?
Hiç yaşamadım böyle bir durum.
Hı hı.
Dediğim gibi o kemik kadrom hiç değişmediği için hiç sırtımdan vurulmadım.
Hı hı.
Öyle şanslıyım.
Hı hı.
Yanlış bir şey olursa arkamdan bir iş çevrilir ve ben bunu öğrenirsem o noktada çizgiyi koyarım ama öyle bir şey olacağını, olmayacağından eminim.
Hı hı. Hı hı. Ne hata ne olursa olsun diyebilir miyim bilmiyorum ama herkes en az bir şansı, birkaç şansı hak eder ama o şanslarda değerlendirilemiyorsa, tekrar aynı noktaya düşülüyorsa O noktada ne kadar seversem seveyim galiba bir çizgiyi çekip vazgeçme eğiliminde bulunurum diye düşünüyorum ben de.
Hı hı. Ya illaki illaki haklısın ama ben o konuda şan... Lan şöyle yapayım da yani.
Aman nazar değmesin.
Nazar değmesin. Gö- gönder.
Hanginiz daha iyi yemek yapıyor? En iyi yaptığınız yemek nedir?
Valla ben yaparım herhalde ya. Ben bilmiyorum. Yemek konusunda iddialıyım. Lazanya hani böyle yiyen kafayı yiyor. Öyle seviyorlar, beğeniyorlar. Öyle. Adam teşekkür ederim.
Ellerine sağlık Burak.
<laughs>
<laughs> Ben Burak diyorum. Yani ben kahvaltı konusu, kahvaltı sofrası hazırlama konusunda kendime çok güvenirim.
Hmm.
Yemek bende yok.
Sete de borçlandık bu, bu şekilde.
Burak Tozkoparan Zola'ya bir öneride bulunsa ne olur?
Valla Zola bence süper bir adam ya. Hiç bir önerim yok yani. Hani e, gıptayla takip ediyorum kendisini.
Ben benim çocuğa mesela, evet, ben Erdem Kaynarca olarak Çavi'ye şunu derdim.
Senin çocuk ama birazcık sıkıntılı bir çocuk yani. <laughs>
Ya kendine bir amaç bul, akıllı çocuksun da bir işe mi girsen?
Evet. Bir şey yapsam değil mi?
Ha? Yani böyle bir bu hayatta bir bir amacın mı olsa artık senin falan diyebilirdim belki.
Evet. Onu ben de diyebilirdim yani.
<laughs> Evet.
Hem Zola olarak hem <laughs> Burak olarak onu net söylerdim Çabi'ye yani.
Evet, evet. Zola karakterinin en sevdiğin ve en sevmediğin özellikleri nelerdir?
E, aslında aynı cümleyle iki soruya da cevap vermiş oluyorum yani. İyi niyetli olması çok iyi bir şey ama her zaman iyi değil.
Bu biraz şey gibi bir şey mi bu? Abi en kötü yanım herkese güvenmem falan gibi değil mi?
Evet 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 evet. Aynen o, o kıvam bir şey olabilir. Evet kesinlikle.
Ben de katılıyorum senin bu Zola ile ilgili düşüncene. Peki o zaman Xavi karakterinin en sevdiğin ve en sevmediğin özellikleri?
Dolandırıcı ama kardeşimiz, yapacak bir şey yok. <laughs>
<laughs> Yani ben ben de hani şey falan diyorum ya, anı yaşayan bir adam hani Xavi, o yüzden seviyorum ama yani bu kadar mı dünyevi zevklere düşersin arkadaşım?
Evet.
Ya bu bu kadar orada bir hani orayı bir sevmiyorum biraz da.
Biraz amaçsız olması kötü. Evet.
Evet, genç çocuk, genç bir arkadaşımız, o yüzden öyle olduğunu düşünüyorum. Senaryoyu okuduğunda karakterinle ilgili ilk düşündüğün şey nedir?
Yapamam ben bunu dedim yani. Benden o çıkmaz dedim. Ama
Ama cebinde bekliyormuş galiba.
evet, demek ki böyle bir yeteneğim varmış.
Yani ben ilk okuduğumda e, Xavi ile ilgili wow çok komik bu çocuk ya falan diye düşündüm. Şeytan tüyü var galiba, öyle bir karakter falan diye düşünmüştüm. E, bu İtalyan ama nasıl olacak diye.
Evet.
Oldu bir şekilde yani o daha da elimizden geldiğince daha da iyi hale getirmek için çalışmaya da devam ediyoruz.
Evet.
Dizide babanızdan kalan eski fotoğrafı hep yanınızda taşıyorsunuz.
Hı hı.
Gerçek hayatta da yanınızdan ayırmadığınız bir eşyanız var mı?
Aslında vardı. Annemin bana yaptığı bir bileklik vardı ama sette sürekli başka takılar taktığımız için çıkartmak zorunda kalıyordum ve korkuyordum yani kaybetmekten.
Başına bir iş gelmesin diye belki.
O yüzden onu artık böyle günlük bir takı gibi kullanmak yerine özel zamanlarımda takmayı uygun gördüm.
Çok mantıklıymış. Ben o tarz şeyleri hep kaybediyorum mesela.
Evet. İşte ben de kaybediyorum yani.
Hani ne bileyim bir yer birinin bir hediye ettiği bir şeyi yanımda taşımaya başladığımda anında kayboluyor.
Evet.
Ben ne diyebilirim? Kitap diyebilirim ben. Benim hep yanımda en az bir ya da iki ya da bazen üç.
Hmm.
Hep, hep bir kitap bulunur yani. Hani ne olur ne olmaz diye falan.
Öyle bir alışkanlığım var benim çocukluğumdan beri.
Evet. Güzel bir alışkanlık.
İşte yani tam bir asosyal alışkanlığı bu.
Nasıl işte ya, gayet güzel. Yok canım, gayet güzel, gayet keyifli.
<laughs> İlk görüşte aşka inanır mısın? İn- inanıyorsun galiba.
Gerçeği söyleyeyim mi?
<laughs> Gerçeği söyle.
İnanmıyorum. İnanmıyorum. Ben zamanla birine aşık olabileceğini düşünen bir insanım.
Hı hı.
<clears throat> İlk görüşte aşk çok anca dizisi olur gibi geliyor bana. Bilmiyorum. Hiç yaşamadım. Yaşamak da istemem açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Ben böylesinden memnunum.
Ben biraz daha şöyle düşünüyorum. Sana katılıyorum ama senin dediğini başka bir yerden yorumluyorum. Şöyle işte ilk görüşte aşk olur.
Hı hı.
Ama aşk bence zaten gelip geçici bir şeydir. Hani esas olan baki kalan şey sevgi.
Evet. Doğru.
Hani o, o bir sevgi e, besler, o büyütür.
Doğru doğru.
O mesela daha değerli bir yerdir. O yüzden ilk görüşte aşık olabilirsin ama hani sevgi emek ve zaman ister, esas değerli olan da odur diye düşünüyorum ben de.
Kesinlikle. Aynen.
Hazır bu kadar duygusallaşmışken. Gerçek hayatta biz iyi bir dost muyuz?
E tabii. Bizim için olmazsa olmaz bir şey. Yani me- yani mecburen değil ama kesinlikle iyi olmak zorundayız.
Hmm.
Zorundaydık zaten ve bunu kastırarak ya da zorlayarak yapmamamız bence süper bir avantaj yani.
Evet. Şimdi işimi kolaylaştıran biri kendisi. Çok teşekkür ediyorum burada hepinizin gözü önünde.
Sağ ol. Sen de öylesin. Tamam, diğer soruya geçelim.
Ee, kalmadı bence bir yarım saat daha birbirimizi övebiliriz.
Yeter birbirimizi övdüğümüz. Ha, bitti mi?
Evet, son soruydu bu.
Bitti mi sorular?
Evet, bu son soruydu.
Güzel gidiyorduk ya.
Evet, tam tam yakaladık randıman.
Hoşuma gitmişti valla.
Ee, soruların sonuna geldik. Ama siz buradan bu sorulardan e, direkt e, Gençliğim Eyvah'ın yeni bölümüne bağlanacaksınız.
Evet.
E, o zaman bir duyurmak ister misin Gençliğim Eyvah'ın ne zaman, saat kaçta, nerede olduğunu?
A T V'de bugün sekizde, hatta birazdan.
Biz de sizin gibi heyecanlıyız, bekliyoruz.
Bekliyoruz sizi.
Ya o kadar güzel gülüyor ki. Yani böyle gülleri çıkıyor suratından, anladın mı? O kadar güzel ya. Of Çavi ya, ben galiba aşık oldum kardeşim ya.
Olamaz! Nasıl oldu? Nasıl oldu? Nasıl olmuş? Nasıl oldu? Na, na. Necdet.
Görücü geliyorlar kız.
Ne görücüsü ya? Hoş geldiniz.
Buyurun görücüler.
Baba, Veysi'ye de yarar mı bu macun?
Beysin şeysi için macun mu yapacağım ben? Bu ne biçim konuşma ya?
Mutfakta yine bir aşk olayı mı?
Anne sakin ol. Hala babalık testi yaptırma.
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah dizisinin YouTube kanalını takip ediniz.